Şu dil çok acayiptir ha. Buradan yanlış bir söz çıkartmayalım. Kişinin bir anda ameli ne yapar? Sıfırlar. Hani bilirsin değil mi? Yığın bilir cemaat yığınları, saman yığını veyahut da sap yığını. Sap derken sap şeye deriz biz. Ekini ne yaparız böyle? Toplarız böyle yığın yığın yap, üstü yapar böyle koca dağ gibi olur değil mi? Onu da ne yaparız? Kağanı arabalarına harmana taşırız değil mi kağanı? Kağanı siz bilirsiniz de gençler biliyor musun kağanı? Murat biliyor mu kağanı? Ümit. Var mı Antalya'da kağanı? Var değil mi? Ya kağanılar vardı. Onun sesi bile zikirdi ya. Ortalığı yıkıp geçiyordu arkadaş böyle ya. Kağanı. Ha diyorsun şimdi düşün yani. Ya bir tatlılık vardı cemaat ya. Bir güzellik vardı ya. Ne bileyim yani. Bazılarına hikaye geliyor. Ya anam, halam, kayınvalidem harmanda doğum yapmışlar. Tarlada ya. Tarlada. Hem de nasıl bir cemaat? Doğumu yapmış, sarmış, yerin dibine koymuş. Yine devam. <laughs> Ya millete bunlar çok. Şimdi ise hanım kardeşlerimiz yani ay nefes alamıyorum. Oy öldüm, bittim, bayıldım. Arkadaşlar aylarca yorgan döşek. Hani musun? Ya ben diyorum ki Allah Allah ya bu anam halam. Ha bunlar nasılmış ya? Ne yatması? Nereye yatıyorsun? İş güç. He? Ne yatması cemaat? Kim yatacak? Ya Allahu Ekber ya Rabbi. Bununla beraber de insana da edep vardı, haya vardı, utanma vardı arkadaşlar. Yani neler vardı neler. Neden? El haya minel iman. İnsanlarda iman vardı, ihlas vardı, samimiyet vardı, teslimiyet vardı, kanaat vardı. Efendim akrabalık vardı, hısımlık vardı, dostluk vardı, kardeşlik vardı. Var da vardı. Herkes huzurluydu ya. Kimse şikayet etmezdi. Hiç kimseden biz duymazdık. Cemaat duyar mıydınız? Siz duymazdınız değil mi? Öyle değil mi? Yoktu abi. Allah Allah ya Rabbi. Neden? Hep suç bizim abiciğim. Bizim, bizim, bizim. Neye benziyor işte yığın işte. Hani bu dili ki bu ağızdan çıkan bir söz var söz. Ya o yığına bir cigara izmarit düşse ne yapar? Abi o dağ gibi bir anda ne olur? Yok olur gider ya. İşte arkadaşlar insan da ağzından bir kelam eder. İşte o yığın gibi ameli bir anda ne yapar? Küle döner, sıfırlar. Rabbim muhafaza etsin. Hani bir genç geldi dedi ki ya Resulallah bana bir tavsiyede bulun da yani az amelle çok kazanayım buyurdu. Bak Efendimiz Aleyhisselam ona buyurdu ki o delikanlıya diline sahip çık. Bak diline sahip çık. Abi bu dil. Gıybet edersin, kaybedersin.
Küfredersin, kaybedersin. İftira atarsın, kaybedersin. Kalp kırarsın. Bu dil abiciğim. Ama aynı dille beraber de büyük makamlarda alırsın. Allah'ı zikredersin. Kalpleri hoş tutarsın. İnsanlara tatlı konuşursun. Yılan gibi sokmazsın. Arkadaşlar bu dil acayiptir yani. Bu dilin kemiği yok derler ya. Hakikaten öyle ya. Atalar ne diyor? Tatlı dil yılanı ne yapar? Asla çıkartmaz. Deliğin başına otur, istediğin kadar tatlı tatlı konuş. Çıkar mı? Ama şu mana bak. Ya bu tatlıdır öyle bir şey ki bak. Yılanı bile dilinden ne yapar? Sanki çıkarır ya. Tatlı ya. Hakikaten öyle. Allah'ım bizi tatlı dilli etsin. Adam öyle diyor. Bak diyor ki kılıç yarası kapanır, dil yarası kapanır. Adam ne diyor? Adam unutamıyorum diyor. Bak hiç unutamıyorum diyor. Onun sözü ne yapayım unutamıyorum diyor. Değil mi? Öyle var değil mi arkadaşlar? Yıllar geçiyor, yıllar geçiyor. Ne diyor? Yok abi unutamıyorum diyor ya. Ya demek ki bu dil kılıçtan daha keskin arkadaşlar. Rabbim dilimizi muhafaza etmeyi nasip etsin.